Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size içli köfte tarifiyle geldik. Gülseren ablamız söz verdiği gibi bugün bize içli köfte yapacak. Yaklaşık bir buçuk kilo kıymamız var bizim. Misafirimiz olduğu için biz biraz daha artırdık ölçüyü. Ee, siz istediğiniz gibi yarım kilodan da yapabilirsiniz, bir kilodan da yapabilirsiniz. Biz bir buçuk kilo kıymamızı tenceremize aldık. Şimdi onu kavuracağız. Kıymamız kavruldu. Şimdi içerisine biraz tereyağı ekleyeceğiz. dört yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğiz. Şöyle ablam ekliyor. Şöyle tereyağı eriyene kadar bir karıştıralım. Daha sonra soğanını ilave edeceğiz. Biz bir buçuk kilo kıymaya bir kilo soğan doğradık. Yaklaşık bir kilo, yani yedi sekiz orta boy soğanımız vardı. Siz de kıymanıza göre soğanınızı ayarlayabilirsiniz. Evet, soğanımızla kıymamızı kavurduk. İlk başta soğanı ilave ederken gözünüze çok gibi görünmüş olabilir. Fakat soğan solunca, e, hiçbir kıymet kalmıyor. Ama ne kadar soğan olursa içli köftemiz de o kadar lezzetli oluyor. Şimdi bizim iki yemek kaşığı salçamız var. Onu ilave edeceğiz. iki tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Ama bizim salçamız biraz tuzlu olduğu için tuzunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kimyonumuz var. Bir tatlı kaşığı karabiberimiz var. Biz yarım çay bardağı kadar da e, zeytinyağı ekledik. İsterseniz sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Bunlarla birlikte de şöyle bir kavuralım.
Soğanları yok.
İç harcımız güzelce kavruldu. Şimdi dış harcımızı hazırlamaya geçiyoruz. Şimdi dış harcımızı hazırlayacağız. Ee, ne kadar bulgurumuz var burada ablacığım?
İki bardak, dört bardak.
dört su bardağı ince bulgurumuz var. Onu e, iki su bardağı suyla ıslatacağız herhalde, değil mi? Tuzunu ilave edeceğiz.
Bulgurumuzu ıslattık kaynar suyla. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ablacığım, e, herhalde bir buçuk yemek kaşığı biber salçamız var. Onu ilave ettik. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon ilave ettik. Herhalde bunu biraz bekleteceğiz mi ablacığım?
on dakika.
on dakika bekleteceğiz. Tamam. Bulgurumuz ıslandı, soğudu. Şimdi bir bardak su koyacak ablam. Onunla birlikte biraz yoğuracak. İki tane yumurta ilave ediyoruz. Dediğim gibi bizimki e, kalabalık misafirimiz olduğu için biz iki ölçü yapıyoruz. E, siz bunun yarısına düşürebilirsiniz yapacağınız zaman. Ben açıklama kısmına yazacağım zaten bir ölçülük tarifi. İki yumurtayla yoğurmaya devam ediyoruz. Şimdi e, ablamız Adanalı olduğu için e, dış harcına da kıyma koyuyor. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram kıymamız var bizim burada. Onunla birlikte yoğuruyoruz. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Çünkü ben de koymuyorum genelde dışına kıyma. Ama Adana çiğ kö-, e, içli köftesinde kıyma konuyormuş. Ara sıra su koyarak yoğurmaya devam ediyoruz. Ablacığım sen yoruldun. İstersen yoğurma işlemini biraz ben devralabilirim.
Peki canım.
Yaklaşık yirmi dakika yoğurduk biz bulgurumuzu. E, kulak memesi yumuşaklığına geldi. Şimdi ununu ilave edecek ablam. Ve bir kaşık karbonat. Bir tatlı kaşığı karbonatı onun içine ilave ediyoruz.
Tatlı kaşığı.
Bu bir püf noktasıdır. Çünkü kızartırken köftelerimizin patlamaması için. Evet. iki su bardağı unumuz vardı burada. İlave ettik. Onunla beraber de yoğuracağız şimdi. Bulguru ıslattığımız suyla birlikte beş, biz beş su bardağı e, su kullandık. Ara ara elimizi dökerek, ıslatarak yoğurduk köftemizi.
Daha önceki sıcak suyla ıslattığımız
Evet, evet. Hepsi toplam beş bardak oldu.
beş bardak.
Evet. Biz iç harcımızı iyice soğuttuk. Arkadaşlar yağı bile dondu. Çünkü sıcak olduğu zaman çatlama yapıyor. İyice soğuttuk. Şimdi hemen ablam başlıyor yapmaya. Ablacığım yumurta büyüklüğünde galiba değil mi? Şöyle bir göster.
Hemen hemen, hemen hemen.
Evet, yumurta büyüklüğünde bir parça aldı. Elini suya batırarak ortasını deliyor.
Ve incecik deliyor. Bakar mısınız? Kağıt gibi oldu. Çok güzel oldu. Bir göster ablacığım elinde.
Hiçbir çatlama yok.
Çok güzel, süpersin. Bir tane daha göstersin şimdi ablam bize. Normalde ben de yapıyorum içli köfteyi ama biraz tabii ki kalın oluyor. Ee, üçüncü ısırıkta falan kıymaya ulaşabiliyoruz <laughs> değil mi ablacığım? <laughs>
E, abartmayalım, o kadar da değil canım.
Yapmaya çalışıyorum. Ama ablamız Adana gelini olduğu için tabii çiğ köfteyi daha güzel yapıyor.
Şimdi
Arkadaşlar bakın gerçekten kağıt gibi incecik açtı. Uçlarının fazla kısımlarını kopartıyor. Ellerine sağlık ablacığım. Gerçekten süper oldu. Çok güzel.
sizin de elinize sağlık. Yiyene afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Derin bir tava ya da tenceremize bolca sıvı yağımızı aldık. Şimdi içli köftelerimizi içine alıyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla ara sıra çevirerek kızartıyoruz. İçli köftelerimizi kızarttık. Çok da güzel oldular. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun. Hemen bir tanesinin içini açıp size göstermek istiyor ablam. Of, süper. Gerçekten çok güzel. Ellerine sağlık ablacığım. Bize vakit ayırdın. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Afiyet olsun.
Hoşça kalın.